Evet arkadaşlar, biz geldik. <laughs> Ama sadece biz geldik.
Sadece.
Kimse gelmemiş ya.
Biz şimdi onların gelmelerini bekliyoruz.
En dakik grup bizmişiz demek ki.
İrem.
Evet, bir de Arda.
Bak senin için makyaj yaptım.
Arda da mı geldi?
Hayır ama hazırlanmış en azından.
Ha, evet.
Arda nerede?
Adam motorla gelecek.
Durun ben şurada size şarkı söyleyeyim. İyi ki doğdun.
Bak mikrofon.
Mikrofon nerede?
Kanka bir de kızarlar bak.
Atıyorlarmış.
Peki.
Buradan Bülbül Sesi'nde bir şarkı söylemek ister misin bize?
Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. Neyse müzik. Müzik de bu ne? Bu nasıl müzik?
Zekice ama açı olarak.
Ah. Açıyorum.
Şunu biriniz tutabilir mi? Bekleyin, bunu ayarlayayım.
Ayarlıyoruz. Aa! Ay.
Evet, çok iyi.
Şimdi
Gelin fotoğraf çek.
A few moments later.
bence yeterli.
Bence de.
Sana hastayım anlasana.
Öyle mi? <laughs> Ben de sana ama gerçek.
Evet hadi.
Wow, domates çorbası.
Arda geldi.
Arda geldi.
Oh my God, bu nasıl domates çorbası?
Oha, bu gömleğin kolları ne?
Bunu yine bak. Hadi gelin Arda'yı karşılayalım.
Arda nereye gidiyor? Abi şaka mı?
Arda uçacak şimdi.
Bekle çekelim. Gidiyor şu.
Arda saat kaçta gelmiş oluyor yani şu an?
Saate baksanıza.
12'yi 5 geçiyor. Biz sözde 12'de başlayacaktık.
Evet.
11'de gelecektik, toplanacaktık. 12'de.
Bedava verirler, bunları da hediye ederler.
Hadi gidelim abi.
Arda doğum günü partime hoş geldin.
Ayağını mı aldın? Teşekkür ederim.
Arda
Evet arkadaşlar. Tabii yarabbim gözüm açılmıyor. <laughs> Arda da geldi arkadaşlar. Videoda söylemeyeyim ama ben İrem'e balık almak istiyorum.
Sen sadece 11.30'da buluşacağımızdan sonra gelmeme rağmen
Arda. Balık.
Herkes hani yılbaşı balığı falan alıyor ya.
Kanka canlı mı?
Evet, ders çalışıyor ya, masasında balıkla vakit geçirir.
<laughs> Vloga selam ver.
Çok güzel.
İrem. Ben İrem'e balık aldım.
Çok
Harbiden ya bunu bize şaka yapıyor.
Arda 5
Vallahi İrem artık kimi seversin bilemem.
İrem.
dakika biziz. Bu da fotoğraf çekiyor.
Bir daha.
Daha demin kameraya bir şey söyleyeceğim diye bir eğildim, her şeyim gözüktü.
Bir daha da
<laughs>
Salak.
Kanka.
Şaka yapıyorum ya, şaka yapıyorum. Şaka.
Ne yapıyorsun?
Şaka yapıyorum. Şaka şaka şaka. Şaka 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 şaka.
Zaten alınmıyorum çünkü ben yüzsüzüm ya biraz. Yani kendimizinmiş gibi kullanalım. <laughs> Bizim sayın. Evet, bu bizim tripod arkadaş.
Ne yapıyorsun?
Arda bayağı uçmuş.
Ya biz buraya bayağı...
Roman havası açar mısın? Abi bir roman havası.
Ben zaten buraya arada...
Hadi abi bir roman havası aç sana. Hadi yaparsın. Ve sana 100 lira hadi.
Ya bir seni tribe ettim.
Hayır ama öyle demeyeceksin. Abi bir roman havası çalmıyorsunuz mu be? Diyeceksin.
Günün nasıl geçti hakkında biz geldik adaya.
Ben özel hazırlandım.
Herkes elenmişti.
İzmir'de yaptım kombinimi.
Olarak hayata devam ediyoruz.
Ben de sabah son 5 dakika kala yaptım.
Rujum yeni. Kaşlarımı da açtım.
Şaka. Geldiler mi?
Şu mu araba?
Geldiler.
Geldi.
Geldiler. Geldiler. Biz beklemiyorduk bu kadar.
Bu kadar erken geleceklerini tahmin.
Evet ya. Ne kadar erken geldiler.
Ay çok erken geldi. Hiç beklemiyordum. Neyse.
Isınıyorum burada.
Hayır hayır, iyi, iyi kullanıyor, iyi kullanıyor. Bakın.
Kanka bu nasıl
İşte Berkay.
Helal sana Berkay. Aslan Manita.
Baldızı bala bandırayım.
Rap müzik değil pop yapıyorum. Yani cubba cubba kop kop yapıyorum. Ortamlardayım.
Adamsın
Geliyorlar. Ya Mehter Marşı'yla falan mı karşılasaydık?
Evet hadi.
Bekleyin, ben secdeye yatıyorum. <laughs>
Çek çek çek.
Çek bebeksi tenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek. Ya Allah!
Şeyi soracağım ben. Sokarlar mı? Sorsana. Soracağım işte. Ama yiyecek falan getiriyorlar. Sokarlar.
Bunları biz koyalım. İrem almaya gidince onu almaya 5 tane aldım. O zaman boş ver. Nefesini ver.
Kanka dur patlayacak.
Onun için
Kaldı.
Arda da var. Belgin teyze geliyormuş, pastayı getiriyormuş.
Oley.
Arkadaşlar gözüm çok mu açık?
Alo. Hava dondu. Benim Kübra. Veriyorum. Sen söyle söyle. Neyi? Göçmeyelim.
Başka ne diyordun? Tamam, birazdan gelecek o herhalde, söyleriz o zaman. Tamam. Biraz şöyle yapalım, herkes gözüksün.
Kübra onu kaybetme biraz.
İrem ilk balonun hazır.
İrem'in yerini düzelt.
Ben şişirdim.
Ben şeffaf şişireceğim.
İrem onunla az sonra bir
Yine demiştim.
Hadi hadi oluyor hadi. Kanka başım dönüyor sonra ama.
Kanka kameranın önünden geç.
Ay pardon.
Ya bugün hep videomu sabote etti.
Efe bana kızıyor, ben gidiyorum.
Şaka şaka gel. Ama yedinin biraz.
Tamam bunu çıkartıyorum.
Böyle dursun. Bana şu beyaz olan mı? Telefon şeffaf şişirmeye çalışıyorum.
Evet tamam yeter abartma.
Efe ağzını. Ya vallahi bağlanmıyor ya.
Duygularım seni yanıltmasın.
Efe çok şişirdin ya. Baksana.
Maksadım ne? Tripodumuz kalmasın. Arkadaşlar Beyza hastaymış. Hayırdır değil mi?
Bitti mi balonlar? Bitti. Oha çok hızlıyız.
Bu anahtar senin değil mi? Al bunu güzel.
Kanka anahtarı ver de bir tur atıp gelelim.
Ehliyetin var mı?
Hayır ama arabam var. Arabayı ehliyet mi sürüyor?
Bir şey diyeceğim.
Normal yangını gibi. Aşkın ateşi yakarmış ateşi duydum. Aşkın ateşi. Hangi Telefon.
Kanka.
Balonların hepsini şişirdik İrem.
Aa İrem görüntüde niye arıyor beni? Hayır açma, sürpriz olsun.
İrem arama.
Arama sürpriz. Oha çok güzel olmuş.
Vloguma el salla.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Arda burada.
Artık beni alır mısınız?
Hayır alamayız.
Bu bant bitmez değil mi?
Var herhalde.
Zaten bayağı var.
Çok büyük herhalde.
Bak 17 var ya, hafif yukarı al birden. Çünkü neden biliyor musun? Kalp sola doğru duruyor. Bunda kalacaksın.
Burada 25 dakika geçer.
Bence.
Balonlar yerde mi duracak masanın üstünde?
Bizi çekiyor.
Ceylin vlogunu da dikelim.
Bozuyormuşum pardon.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden şikayet.
Belgin teyze geldi. Çekmek için indim. <laughs> Evet. Canan.
Çeksene.
Dur.
Hani tanıyor. Benim sosyal anksiyem var. Merhaba arkadaşlar. Ben geldim.
Evet geldi sonunda.
Size sonunda.
Bir daha söyle.
Hangisini takalım? Mı?
Takalım.
Aa, çok güzel olmuş.
Hadi geç.
Sen çıkar şeylerini ver.
Alalım.
Gelecek artık mı?
Oğlum telefonu bıraksana. <laughs> Kime yazıyorsun? Kime yazıyorsun? Onu söyleyemedim zaten. Millet doğum günü kutlarken biz.
Gerçek olsun İrem. İyi ki doğdun.
Kameralar oynuyor.
Yüksek uçan kuşum, yüreği sarhoşum, acı çeker gibi kölesi olmuşum. Kavga edenlere bana küsen.
Bana senden gayrı
Olmaz ne bir yar ne de yara düşman. En baba kârı zarar ağlar kalp nefreti zar.
Kübra yemek yiyor. Bunu alkışlayamıyor.
Çok güzel.
Hadi aç aç hadi.
İstiyordum. Çok güzel.
Şunun içine.
Acaba hangi taş çıkacak onların şeyleri de oluyor üstünde.
Peçete koy istersen.
Ha bak şimdi.
Bundan da mide dolma olur ha.
Oha, rengi çok iyi.
Yiyelim, kokmadım.
%100 love. Bak kesin love. Bak love'la yan yana koy.
Ama hayır.
Hayır, en üstteki.
Bu arada love.
Hayır, hepimiz.
Love daha pembe.
Aynen, daha pembe. Daha toz pembe gibi.
Evet, bu yavru ağzı gibi biraz.
Belki love olarak aldım.
Evet.
Tamam, love.
Love love işte, Allah Allah.
Ben bunu açmadım abi.
Bunu nasıl açacağız? Ya sen almadın mı? Sen biliyordur, aç.
Ben almadım.
Bir de zorbalıyor.
Zorba olma kanka.
Kanka.